Zeynep Ela Keşfet kanalıma hoş geldiniz. Yıllarca, hatta binlerce yıl önce video yapmadım hala. Bu yüzden bugün yapacağım. Şimdi bugünün konusu çizimlerimi göstermek. Aslında ben gelmedikten aslında hep ödev yaptım. Çünkü bugün de okuluma gittim ama okulumdan geldim. Şimdi şöyle bir ayarlayayım. Şimdi göstereceğim. Çizimlerimi. Hepsini de bir gün çizmiştim. Çok güzel çizimlerdi. Şimdi ilk önce insan çizimimizden başlayalım. Bu benim insan çizimim. Bakın. Şöyle bir insanım var. Burada bir tokası var. Bu bir kadın. Böyle ayakkabıları falan hepsini çizdim. Sonra burada bir elim var. Ciddiyim, el bu. Yani kendi elimle çizdim. Şu elimle ya da şu elimle. Arkadaşlar alarm çalıyor. 2 dakika bekleyin. Şimdi söyleyebilirim. Durdura basmıştım. Şimdi şöyle bir elimiz var burada. Başka hiçbir şey yok. Şöyle tırnaklar, ön tırnak. Şöyle hep şeyini yaptım. Burası sadece birazcık kısa. Bunu da geçelim. Burada aslında şu altı resim, bunu da resim sayılır. Ama şu altını gösteriyorum. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Aslında beklemeyin. Şunları bir tanıtayım. 2 tane çiçek. Aslında size bunu söyleyebilirim ne geldiğini. Ben de bu lemur diye şey var. Arkadaşlar 2 dakika videoyu kesiyorum. Şimdi hemen bakmam.